Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kızım kurabiye yapacakmış. O malzemeleri saysın, ben de video çekeyim istedim o yaparken.
Şimdi kabımıza iki yumurtayı koyduk. Ee, sonrasında yüz gram margarin koyuyorum. Ee, yüz gram kadar da vita yağı koyuyorum. Şimdi biraz bunları karıştırayım. Ondan sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Ben biraz yoğurdum. Şimdi üç yemek kaşığı toz şeker katıyorum. Biraz da böyle yoğurup birbirine harmanlayacağım. Şimdi sıra vanilin ve kabartma tozunda. iki paket vanilin koyuyorum. Bir paket de kabartma tozu koyuyorum. Bunları da yine karıştırıyorum. Şimdi sıra dört yemek kaşığı nişastada. Bunda artık annemden yardım alıyorum.
dört.
Şimdi yavaş yavaş içine unumu ekleyeceğim. beş su bardağı un var ama hepsini kullanır mıyım bilmiyorum şu an. Kıvamına göre.
Kapta rahat yoğuramadım. O yüzden e, tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi hamurumu ikiye bölüyorum. Bunu şimdi merdane ile açacağım. E, bu arada unu dört bardak kullandım. beş bardağı katmadım. Ona rağmen sert bir hamurum oldu. Biraz şekilsiz açtım ama e, şimdi şekillendirmeye geçiyorum.
Olsun, bir şey olmaz. Olacak o kadar. Kızımın da önceden kanalı vardı. Ee, fazla yapmadı okuldan dolayı. Bir iki defa, yani bir iki derken iki üç ay kadar yaptı. Sonra pes etti. Bıraktı yani. Kapatmadı kanalını, öyle duruyor.
Şimdi bunları ben tepsiye koyacağım. Ondan sonra ortalarına biraz bastırıp içe, içlerine de reçel koyacağım. Böyle hafif bir bardağın altıyla, yani daha küçük bir bardağın altıyla bastırıyorum içe doğru. Böyle bakın biraz içe göçük oldu o. Şimdi onun içerisine reçelimi koyuyorum. Şimdi aynı işlemi diğerlerine de uyguluyorum.
Reçeli ne reçeli söylemedi.
E, böğürtlen reçeli kullanıyorum ama çilek reçeli ya da diğer reçellerden de kullanabilirsiniz siz.
Ona biraz fazla reçel <laughs> koydum. Şimdi ben diğer hamurlarımı da açıp devamlı yapıyorum.
Ben de o zaman telefonumu şarja takayım. Tekrar fırına girerken tekrardan devam ederim çekimime.
Asıl gördüğüm tarifte kalp şekli yapıyorlardı. Ben de deneyeyim dedim. Şimdi onu yapacağım. Böyle içine oyuyoruz. Bu öbürüne göre biraz daha uğraştırıcı ama sonucu çok tatlı oluyor. Şimdi içine reçelini koyuyorum. Yani
Güzel oldu. Yok, bu şekilde mi devam edeceğim?
evet, bu şekilde devam edeceğim.
Tamam.
Kurabiyelerimin fırına girmeden önceki hali böyle. Kurabiyelerimi ilk başta yaptıklarımı gördünüz. Size göstermek için erken yaptım diğerlerini yapmadan önce. O yüzden çatlaklara biraz böyle reçel doldu. Ee, hepsini yaptıktan sonra oyuklar açıp reçelleri doldurmak daha mantıklı olacak. Sonra benim gibi böyle damar damar durabilir. Şimdi yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika boyunca pişirelim. Ondan sonra bir daha görüşürüz. Söylemiş olduğum gibi yüz seksen derecede yirmi dakikada kurabiyelerim pişti. Çok güzel görünüyorlar. Yemek için sabırsızlanıyorum. Ee, benden bugünlük bu kadar.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere.